Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Türkiye Sakatlar Derneği Gaziantep Şube Başkanı Hulusi Kalender ve beraberindekileri makamında ağırladı. Ziyaret dolayısıyla duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Fadıloğlu, Şehitkamil Belediyesi olarak her zaman ve her koşulda engellilerin destekçisi olacaklarını vurguladı. Türkiye Sakatlar Derneği Gaziantep Şube Başkanı Hulusi Kalender ve beraberindeki bir heyet, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nun konuğu oldu. Engellilere yönelik destekleri dolayısıyla Başkan Fadıloğlu'nu ziyaret ettiklerini belirten Başkan Kalender, ziyarette engellilerin sorunlarına ve çözüm yollarına ilişkin konuştuklarını söyledi.
Şehitkamil Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Biz aslında bize hizmet eden, gönüllü destek veren kişi ve kurumlara günü geldiği zaman bir teşekkür etmek için randevu aldık. Sayın Başkanım göreve geldiğinden beri özellikle engelli istihdamıyla çalışan derneğimize organize ve iş yerlerine gidemeyenler için Türkiye örnek bir tane engelli istihdam merkezi binası yaptı. Biz kamu yararına çalışan bir dernek olduğumuz için Şehitkamil Belediyesi ile yıllardır çalışıyoruz. Bu örnek binadan dolayı da orada engelli arkadaşlarımız 10 tane atölyede zaman zaman eğitimler alıyor. Zaman zaman da kurslar düzenliyoruz. Şu anda da şehrin bazı markalarının çantasının dikildiği bir atölyemizde engelli arkadaşlarımız çalışıyor. Biz tabii ki bu hizmeti hiçbir zaman unutmuyoruz. Ancak bu engelli istihdam merkezinden daha sonra engelsiz atölyelerde bir kooperatif, daha sonra da Engelsiz Gaziantep Spor diye bir teker basketbol takımımızı meydana getirdik. Engelsiz Gaziantep Spor teker basketbol takımımız şu anda 2. ligde, 1. durumda. 5-6 tane gönüllü destek verenlerden bir tanesi de Sayın Rıdvan Fadıloğlu. Biz geçen seneki verdiği destekten dolayı bugün kendisine bir özel bir plaket ve Engelsiz Gaziantep Spor'un siyah kırmızı formasını hediye ettik. İnşallah bizi unutmaz. İnşallah bizim için yaptığı hizmetlerden dolayı da kendisine bir anı olarak, bir hat olarak yönetim kurulumuzda ziyaret ettik.